Programımıza hoş geldiniz Norayr Bey. Siz de tanıyoruz biz yakinen. Fakat bugün farklı sorular soracağım size. Her zamanki gibi sektöre ait belli klasik soruların dışına çıkarak. Çünkü siz piyasada tanınan birisiniz aynı zamanda. Bir önceki dönemde de İstanbul Kuyumcular Odası'nda aynı zamanda başkanlık yaptınız. Şu anda Pırlanta Derneği'nin de kurucularından birisiniz. Başkanısınız aynı zamanda. Ben sizi tabii sektör de genelde biliyor da daha bilmeyenler varsa şayet diyerek kafamdan. Önce şöyle kısaca kendinizden bir bahseder misiniz? Norayr İşler kim?
Norayr İşler, önce merhaba, hoş geldiniz tekrar. Norayr İşler kim? 9 yaşından beri kapalı çarşıda mücadele veren, tamamen mesleğinin en icra noktasını icra eden birisi. Atölyecilikten parakendeciliğe, toptancılığa birçok yerde adım atmış ve kendini kanıtlamış bir firmayız. Zele Kuyumculuğun sahibiyim. Mücevher ağırlıklı çalışmaktayım. Ve mücadelemi verirken hep en iyisini, her şeyin en doğrusunu, en iyisini ve en güzelini yapmaya gayret gösteren birisiyim. Para kazanmayı severim ama para kazanmak benim hayatımda her zaman birinci planda olmamıştır. Başarı çok daha önemli bir etkidir benim açımdan. Başarılı insanlar zaten para da kazanırlar. Gelecekte geçmişten bahsettirirler. Ben de hep adımlarımı atarken bu yönde atmaya çalıştım. İlk dönemlerde atölyecilikle başladım. Fason çalışarak kendimi sürdürdüm. Bir dönem sonra baktık körfez krizi falan derken biz bu fasonla hayatımızı kurtarabilecek pozisyonu aşmıştık. Daha sonra toptan işte Antalya, Kuşadası gibi bölgelere mal yapmaya gayret gösterdim. Baktım ki Türkiye'de çok da böyle ekmek yok gibi. Kendimi tamamen yurt dışına attım. İlk yurt dışına gittiğimde Dubai'ye gittim. Bundan herhalde 30 sene önceydi. Gittiğimde henüz oralar daha çöldü. Kimse Dubai'nin yolunu da bilmiyordu. Ben ilk Dubai'ye adım atan firmalardan bir tanesiydim. Birkaç firma vardı. O birkaç firmadan bir tanesi de bendim. O bölgede kendimi kanıtladım ve çok iyi marka haline geldim. Fuarlarda, evlerde, saraylarda tamamen çok önemli işler yapmaya başladım. Her yerden davet edilir hale geldim. Çünkü ürün gamım çok kaliteliydi. İşçilik kalitem çok yüksekti. Taş kalitem çok yüksekti. Asla müşteriyi yanıltıcı bir ürün satmadım. Bunu da satmadığım için de o bölgede çok iyi bir pazar oluşturdum kendime. Hatta öyle bir an geldi ki işte Ferrari'ye sponsor oldum. Versace'nin evinde eventler yaptım falan. Yani böyle enteresan enteresan şeyler yapıp kendimizi geliştirdik. Ve mücevherde de artık başarıyı yakaladık. Çok önemli bir noktaya getirdik kendimizi.
Hedeflerinize ulaştınız yani.
Yani yok, ulaşmak mümkün değil. Hedef çok büyük çünkü ben biraz üreten bir adamım. Her gün bir şey yaratan, üreten, geleceğe o tip bakan bir adamım. Çok da kaygıları olan bir adam da değilim yani. Bazen insanlar bana bakarken böyle şey yapıyorlar. Ulan adam tek başına onun karşısında duruyor, onun bilmem ne yapıyor. Biz fark etmez. Biz önce personality derler. Yani biz önce kişiliğimizle varız. Sonrası yok paramız var, paramız çok, paramız az. Bunlar bizi değiştirmez hiçbir ortamda, hiçbir şekilde bize farklı bir kişilik yaratmaz. Bu bakımdan da ben bu kaygılardan uzak olduğum için de, hayatı iyi tanıdığım için de, çok da önemli ortamlar yaşadığım için de varlığı da yokluğu da çok iyi bilirim. Yani yokluktan gelen birisiyim. O kadar ki yani bodrum katında çocukluğum geçmiştir. Sabah kalktığımda evimiz su basar haldeydi falan. Öyle biz hayata başladık. Ama bunun yanında da dünyanın en jet denilen en üst tabaka kişileriyle de çok uzun zamanlar geçirmiş, yemiş, içmiş, o havayı tatmış, o havayı teneffüs etmiş de biriyim. O bakımdan da bana kimse varlığı yokluğu ifade ettiremez. Yani
Yurt dışı ihracatlarıyla, çalışmalarıyla. Tabii siz Amerika'da da farklı mağazalar da açtınız.
Evet.
Mağazalaşmaya da bir adımınız oldu sanırım bu arada.
Evet, mağazalaştım. Amerika'da mağaza yaptım. Dubai'de mağaza yaptım. İşte Türkiye'de de 6 tane de mağazam oluştu. Bunlarla beraber 22 tane de fuar yapıyordum her yıl falan ama işte
Ta ki İstanbul Kuyumcu Odası'na aday olana kadar.
<laughs> evet.
Nereden geldi aklınıza bu? Niye, neden karar verdiniz? Yani bir İKO'ya başkan adaylığını koymak.
Şöyle ki bir abimiz böyle bir durum var dedi. İstanbul Kuyumcular Odası'nda yönetime girmek ister misin dedi. Ya yok, biz işlerimiz çok yoğun falan dememe rağmen.
Siz bu arada aynı dönem ondan aday yani başkan olmadan önceki dönemde de zaten iki oda içerisinde görev yapıyordunuz.
Evet.
Alaaddin Bey zamanında sanırım, değil mi?
Evet. Alaaddin Bey zamanında ben başkan vekiliydim. O da başkandı. Sonra Alaaddin Bey'in yönetimden şeyi düştü.
Normalde benim başkan olmam gerekirken olmadım. İç hareketler yüzünden biz de mütevazi davrandık. Çok da önemsemedik. Bir sonraki dönemde baktı ki Alaaddin Bey hala aynı düşüncelerle hareket edip o ortamda birilerini desteklemek yerine yönetimdeki dışarıdan birilerini desteklemek durumunda kaldı. Biz de böyle bir şeyin mümkün olamayacağını, biz aynı yönetimde onunla o kadar zamandır görev yaptığımızı, bu masada yok mu ki başkan olması gereken diye söyledik. Falan filan. Daha sonra da biz çıktık, adaylığımızı koyduk ve başkan olduk yani.
Aday olarak. O sıralar haberleriniz yaptığımız dönemlerde size hiç şans vermiyorlardı.
Evet.
O zaman iki aday vardı sanırım.
Evet.
İki ay arasında dönüyordu bu kazanma, işte seçilme işleri.
Hı hı.
Bunlar üzerinde düşünülüyordu. Fakat size hiç şans verilmiyordu. Fakat siz hayal kırıklığına uğrattınız o dönemde. Ne diyeceksiniz buna?
Şöyle ki o dönemde çok iyi bir kurgu yaptık. Bir de bir şeyin farkında değillerdi. Ben böyle bir işte salon adamı gibi görünsem de aslında tabanda çok önemli bir altyapım var benim. Ve ben tabandan geldiğimi kimse hissetmedi bile. Zannetti ki biz sonradan kuyumcuyuz zannetti insanlar. Biz atölyecisinden toptancısına kadar beraber yetişmiş, uzun yıllarımızı beraber geçirmiş birisiydik. Ve o dönemde de geçmiş hayatımız çok düzgün olması sebebiyle de herkes bize de bu şeyi verdi ve iyi yönettik. İyi bir oda seçimi oldu ve biz 4 yıl orada, daha sonraki 4 yılda bu konuda da çok mütevazi olmayacağım yani. O 4 yılda yapılmaz denilen her şeyi yaptık. Çok ciddi mücadelelere verdik. Yani tek tek saymak istemiyorum ama gerçekten kanun değişikliklerine ilk defa bir sektör temsilcisi, basit bir şey söyleyeyim, gidip mecliste yani 1,5-2 saat orada bir ÖTV ve KDV kanunu anlatıp orada ham maddeden vergiyi kaldırttırdı. O da bendim. Torba yasaya bunu soktuk. Çok güzel kulisler yaptık. Yani çok iyi çalıştık. Çok güzel şeyler yaptık. Daha da yapacaktık.
Hakikaten siz o sıra o kadar aktiftiniz ki yani yetişmek imkansız yani bazı haberlerinizde de 81 ildeki İstanbul kuyumcuların başkanlarını İstanbul'a getirdiniz.
Kesinlikle.
Yani bu tarihte öyle daha önce oldu mu bu tür bir şey, yoksa sadece sizin döneminizde mi?
Sırf İstanbul'a getirmedik. Biz de gittik onları evlerinde ziyaret ettik ve birlik beraberlik diyorlar ya hep. O birlik beraberliği biz gerçekten yakaladık. Önemli işlere imza attık. Kuyumcular Kanun taslağını hazırladık ve Kuyumcular Birliği'ni kurmak üzere bir sistem kurduk. Bunu da Sayın Bakan'la o dönemde konuşuyorduk. Bunu da tam bitirme noktasına gelmiştik ki biz seçilemedik tekrardan. Seçilmiş olsaydık bugün Kuyumcular Kanun taslağıyla beraber Kuyumcular Birliği'ni kuracaktık.
Peki şimdi siz adaysınız, kazandınız. Bir önceki az önce konuşmanızda ne dediniz? Alaaddin Bey'in zamanında ikinci dönemde ben olacaktım fakat bir ayak oyunuyla falan gitti. Bu sektörün içerisinde tekelleşme var mı sizce? Yoksa yani nasıl bir durum gözlüyorsunuz? Her gelen gidesi gelmiyor oradan. Kaç dönem mesela Alaaddin Bey yaptı? Ondan öncekisi veya şu anda diğer odalardakiler de mesela.
Ya aslında bazı başkanlar var, gitmemesi gerekiyor. Gerçekten iyi işler çıkarıyorlar, icraatlar yapıyorlar. Ama maalesef çok da öyle olmuyor. Oraya gelen nedense herkes farklı bir yapıyor. Oranın kendine değer yaratmasını hesap ediyor. Ben ise oraya geldiğim anda zaten tanınmış bir insandım. Zaten üst düzey diyaloglar kurabilen, iyi çevresi olan birisiydim. Orası bana bir değer yaratmak yerine ben bütün mal varlığım dahil olmak üzere bütün enerjimi, bütün çevremi oraya harcadım.
Şimdi ben o konuya geleceğim tabii ki de, orada iki konuya geleceğim de şu bugün bu röportajlarımızda şu anda bir tanesine gireceğim.
Evet.
Diğerine daha sonraki röportajda devam edeceğiz. Birinci, yani bunlardan bir tanesi Norayr İşler bütün mal varlığıyla her şeyini bu işte harcadı. İşte kendini bitirdi falan, siyasete girmemesi lazım. Bu tip seçimlere girmemesi. İkincisi de tabii sizin tarafından cemaat üzerinden yaptığınız bir otel meselesi var. Bunu daha sonraki konuşmamızda devam edeceğiz de şu anda siz her şeyinizi bitirdiniz mi? Gerçi öyle bir algı var ama ben şu anda görüyorum ki bu arada yeni yerinizde hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Daha yani normalde küçülmen gerekirken sen daha büyük bir yer tutmuşsun. Bu nasıl olacak? Ne diyorsunuz yani? Piyasada da böyle bir algı, yani işini kaybetti sırf yani adaylığa girdiğinden dolayı. Bunu çekememezlik mi yoksa bir algı mı var sizce sektör üzerinde size karşı?
Yani çekememezlik demek istemiyorum ama bir algı var. Neden biliyor musunuz? Meyve veren ağaç taşlanır. Ve ben sektör başkanlığında olduğum sürece kimsenin adamı olmadım. Kimsenin koluna girmedim. Yani hiç kimseyi bu anlamda ya isteseydim herkesin koluna girip çok da iyi ilişkiler kurabilirdim. Ben öyle yapmadım. Ben sektörün gelişimi için ne gerekliyse işte yurt dışından bu ülkeye gelen mücevheratı engellemekse durum, ben onu engelledim, evet. Bunu yaptım. Neden yaptım? Çünkü ülkenin gelişimi için, sektörün gelişimi için bu gerekliydi. Ham maddeden vergiyi kaldırmak gerekiyordu ve ben bunu yaptım. Evet, niye yaptım? Çünkü ham maddeden vergiyi kaldırırsam buradaki atölyeci çalışır pozisyona gelecekti. Ya bunlar gibi çok önemli işlere imza attığım için bir sürü ithalatçı firma tarafından istenmeyen adam seçildim. Ve bu hala devam ediyor çünkü
Bu yurt dışından neden getiriyorlar onu? Bunun gelmesi, yurt dışından gelen ürünün içerideki üreticiye ne gibi zararları var?
şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bir mücevher üretildiğinde 18 tane aşamadan geçiyor.
Bu istihdam tamamen yurt dışında kalıyor. Adam orada yüzüğü, küpeyi, kolyeyi yapıyor. Yalnızca burada ithalatçı firmaya yarıyor bu. Buradaki sektörün hiçbirisine yaramıyor ki bu. O yüzden de biz de dedik ki bunu, yani bir de enteresan bir şey, bunu bu ülkeye getirirken sıfır vergi vardı arkadaşım. Böyle bir saçma şekilde 20 sene bu ülkede bu yürütülmüştü. Biz bunlara karşı durduğumuz için bugün işte o sizin istenmeyen adam şeklinde konuşulanlar.
İstenmeyen adam oldular.
Yani ama herkes bilir ki ben dimdik, dosdoğru, kimseye yanlış yapmadan hayatımı bu kadar düzgün bir şekilde yürüttüm ve yürütmeye de devam edeceğim.
Borçlandın bu arada. Borçlarını ödedin mi? Herhangi bir olmayan, yani senden parasını olup da isteyene yok dedi mi? Aldı mı herkes parasını?
Benim kimseye borcum yoktu ki bankalar dışında. Zaten benim piyasada hiç kimseyle bir bu anlamda bir şeyim yok yani. Bir alışverişim yok. Çünkü ben yurt dışından malı alan, yurt dışına malı satan birisiyim. Ve ayrıyeten de birkaç otel projemde bankalardan kredi aldığım için de işte önce darbe, daha sonra işte pandemi gibi sebeplerden dolayı da biz işimizi yürütemez hale geldik.
Buna rağmen şu anda iş yerini kapadınız mı?
Sıkıntılar yaşadık. Evet.
Siz bitirdiniz mi işinizi?
Hayır canım. Hayır canım.
Zor durumda mısınız?
Hayır canım. Ve ben şöyle bir şey söyleyeyim. Borcumun %95'ini ödedim. Ufak bir borcum kaldı. Onları da temizleyip tekrardan hayatımın, mücadelemin içine girdim. Ve yepyeni bir dükkan yaptım kendime. Yepyeni bir ofis kurdum. Yepyeni bir atölye kurdum. Yeni baştan.
Norayr İşler işini bozdu.
Evet.
Bu seçimlere girmesinden dolayı diyor. İşinizi bozdunuz mu? Şu anda işiniz nasıl?
Şu andaki işim, evet işlerimde biraz sıkıntı yaşadım. Yaşamamın sebebi yani ama bu seçimlerle alakalı bir şey yok.
Herkes gibi.
Otelim vardı. Pandemiden dolayı otelimizi işletemez duruma geldik. İşte başka bir otel projemiz vardı. 5 yıldızlı bir otel yapıyorduk. İki ortak. Onu yapamaz duruma geldik. Çünkü hepsi üst üste geldi. Bir takım biz kuyumculuktan hiç para kaybetmedik ki. Kuyumculuğun ben profesörüyüm. Ben kaybetmem ki kuyumculukta para.
Siz yani diyorsunuz ki ben balık tutmasını biliyorum. Göl, deniz fark etmez mi diyorsunuz?
Ben balık tutmasını değil, balığı olduğu gibi nasıl alınır onu biliyorum. Yani ben kuyumculuk konusunda hiç de mütevazi olmam ben yani. O bakımdan biz yeni baştan hayatımıza döndük. Kuyumculuğumuza döndük. Ve bu arada bizim diğer işlerimiz de yoluna girdi. Çok şükürler olsun hayatımızı yeni baştan istihdam ediyoruz. Bu bakımdan da evet.
Söylediğiniz gibi tüm bu baskılara rağmen işim gayet güzel gidiyor diyorsunuz. Böyle mi anlıyorum?
Ya çok şükürler olsun. Yani işim güzel gidiyor demek, istediğiniz yere ulaştınız mı demek. Hayır, ben o anlamda yani istediğim yere hiçbir zaman ulaşacağımı düşünmüyorum. Çünkü her gün bir şey açıyorum kendime. Bir hedefim var her gün. Ve ben hedeflerimi biraz herhalde büyük koyuyorum. Ve bunu da seviyorum bu hayatta bu şekilde yaşamaktan. Ama Norayr İşler Hiçbir Allah'ın kuluna bir zarar vermemiştir. Hiçbir Allah'ın kuluna 5 kuruşluk bir zarar vermemiştir. O bakımdan yani bu konular neden yapılıyor biliyor musunuz? Benim gibi, evet.
Ben onu soracağım. Yani şuna ne diyorsunuz? Seçime girdiğinden dolayı işini bozdu. Yani işini bozmamak için bir insanın seçimlere girmemesi gerekiyor. Aday olmaması mı gerekiyor?
Hiç de öyle değil, hiç de öyle değil. Çok yanlış bir düşünce, böyle bir şey yok. Tamamen bu algıyı boynunu eğmek isteyenler yapıyor. Bunu yaratıp seni aşağıya çekip seni öyle bir yerde tutuyorlar ki seni burada tutarak, başını ezerek iki kelime konuşmamanı, onlar adına bir şeyler söylememeni falan gibi düşünüyorlar. Ama öyle değil, bende yürek var, bunu görmüyorlar. Benim yüreğimi ne yapacaklar? Yani evet.
Aday olduğunuz dönemlerde bunu hissettiniz mi? Ki daha sonra kazandıktan sonra da yolda beraber yürüdüklerinizden bazıları terk edenler oldu aynı zamanda. Biz ona da şahitiz.
Evet, evet, evet.
Bu ne zaman başladı? Siz harekete geçtiğiniz günden itibaren mi, daha öncesinden miydi bu? Yoksa sektörün içerisinde yani birilerinin sürekli öne çıkmasını, başa gelmesini istenmeyen bir tekelleşmem var sizce?
Şimdi şöyle, iki kişi içimizde ortalığı karıştırdı. Ve bunlar birilerinin maşası oldular, birilerinin tetikçisi oldular. Bu şekilde hareket ederek o kadar iyi işler yapmamıza rağmen bunlar kendilerine böyle bir direnç sergilediler. Yani yeri geldi, işte Kuyumcular Odası'na vekiller geldi. O vekilleri bu adam buraya nasıl girer şeklinde konuştular. Bakın biz orada sektörün temsilcileriyiz. Biz orada bir siyaset, herhangi bir şey uygulamıyoruz. Orada sektörün hepsini kucaklayacak hareketler yapıyoruz. Biz insanları birbirine ayırma şansına sahip değiliz.
İstanbul Kuyumcu Odası bu önceki dönemdeki başkanlığınız döneminde sonuçlandırdığınız projeler hangileri?
Ya sonuçlandırmadığımız proje yok ki. Bir, ÖTV'yi kaldırdık. %20 ÖTV vardı bu ülkede ham maddede. Onu kaldırdık. KKDF'yi kaldırdık. %6 KKDF vardı ham maddede. Bunu kaldırdık. Yurt dışından gelen mala vergi koydurduk. İnsanların borsa üyeliklerini 20.000 TL'den o günkü rakamla 2.000 TL'ye indirdik ve şahısların da üye olmasını sağladık. Yüzlerce kişiyi üye yaptık oraya. Ondan sonra Türkiye'de olmayacak bir şeyi başardık. Türkiye Gemoloji Laboratuvarı'nı kurduk. Bugün hala onun semeresini yiyorlar. Bugün Türkiye'de HRD diye bir firma vardı, biliyorsunuz kapatıldı. En önemli kurum şu anda Türkiye Gemoloji Laboratuvarı. O bakımdan yani bunlar gibi bir sürü işe imza attık. Taksit yasağını geri getirdik. Bir sürü Sektöre taksit yasağı getirmişlerdi.
Taksit yasağı da şu anda gündemde epeydir. Şu anda devam ediyor mu? Taksit ne durumda şu anda perakendeci? Kaç taksitte alabiliyor mu? Yine 4 mü yapmıştınız siz o zaman? Şu anda devam ediyor mu aynısı?
Şimdi şöyle, biz 4 yapmıştık. Yani sıfırdı, 4'e çıkarttık. Daha sonra sıfıra indirildi. Şimdi 3 taksit olarak devam ediyor. Ama çıktılar sokaklarda barbar 12 taksit yapılacak, bilmem ne yapılacak falan ama yani böyle bir şey yok. Hiç yapılacak denilen hiçbir şey yapılamadı bu şu anda.
4'ten 3'e mi düştü bir de şu anda?
Tabii 4'ten de 3'e düştü. Hatta şu anda da %20 ÖTV, %5 sıfırladığımız ÖTV'ye %5 tekrardan vergi geldi. Yani bunların arkasında durulmazsa, sahip çıkılmazsa bu işler o kadar da şey değil yani. Onun koluna girelim. O benim abim. Ben onu çocukluğundan tanıyorum. Öbürünün bilmem neyine girelim diyerek.
Peki bu şimdi Kuyumcular Birliği ne durumda şu anda? Bir de öyle projeniz var. Sonuçlandı mı şu anda? Birlik kuruldu mu?
Ya şimdi Abdullah Bey, yani biz Kuyumcular Kanun Taslağı'nı hazırladık. Kuyumcular Birliği'ni kurabilmek için. Fakat bir dönem daha seçilemedik ki bunu devam ettirelim. Ama projelerimiz arasında hala var. Ama bunu da götürdük o projeyi de bizden sonraki Kuyumcular Odası yönetimine bu projeyi biz bıraktık. Dedik ki alın bunu götürün ve Kuyumcular Birliği'ni kurun. Çünkü sektörün böyle bir şeye ihtiyacı var. Çünkü sektör sahipsiz kalmıştı yani.
O projeyi şu andaki yönetime mi teslim ettiniz?
Evet. Teslim ettik. Teslim ettik, evet.
Şu anda ne oldu? Sonuç ne?
Sonuç hiçbir şey yok. Her konuda sonuç hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani kusura bakmayın böyle. Ben herkesin iyisi değilim. Bir takım konular var ortalıkta. Biz birliyiz. Biz onunla da iyiyiz. Bununla da iyiyiz. Ya ben iyi olmak zorunda değilim ki herkesle ya. Kim iş yapıyorsa ben onunla iyiyim arkadaş. Niye iyi olacağım ki yani? Niye iyi olacağım? İyi olmam için sebep ne?
Birlik projesi, Kuyumcular Birliği'nin projesini şu andaki yönetime devrettim diyorsunuz. Peki sonuç ne oldu şu anda? Yani kuruldu mu birlik?
Yok, birlik kurulmadı. Kuyumcular Kanun Taslağı'nı, Kuyumcular Birliği'ni biz hocalarla, profesörlerle hazırladıktan sonra bizim vaktimiz yetmedi ki bunu bitirelim. Fakat biz bunu ne yaptık? Bizden sonraki gelen yönetime bıraktık. Dedik ki bu konuda biz çalışmalar yaptık. Bunu alın lütfen, bu birlik konusunu hayata geçirin. Çünkü bunda çok büyük emekler vardı. Türkiye'nin tüm oda ve dernek başkanları buna emek gösterdiler. Yani bugün Diyarbakır'dan Hakkari'ye, Hakkari'den Trabzon'a, yani baktığınızda her noktada toplantılar yapıldı. Bütün oda başkanları geldi sağ olsunlar. Hepsi bu konuda çok önemli fikirler verdiler.
Bu kuyumculara bankayla yaptığınız bir işbirliği miydi sanırım? Bir altın, 2 kilo altın mesela, bu ne oluyor, onu bir açıklar mısınız?
Şöyle birkaç bankayla ipoteksiz, yalnızca oda referansıyla 2 kiloyla sınırlı olmak kaydıyla altın kredisi verdirdik.
Buradaki amaç ne, gaye neydi peki?
Buradaki amaç ufak ve orta ölçekli firmaların güçlenip Mal üretiminin daha fazlaya ulaşıp ihracatı artırabilecek konuma geçmesiydi. Bu bakımdan da çok düşük faizlerle biz bunları ayarladık. Oda referansıyla bakın, yalnızca odadaki bizim bir imzamızla gidip yerinde tespit ediyorduk. Bakıyorduk. Çalışıyorsa, üretiyorsa gerçekten bu firma, bunun daha ileriye gidebilmesi için kısa bir zamanda hemen bankalarla diyaloğa giriyorduk ve 2 kiloyla sınırlı olmak kaydıyla ipoteksiz kredi verdiriyorduk. Bunu da
Üretici atölyelere faydası oldu mu peki o zaman?
olmaz olur mu? Binlerce kişiye bu şekilde kredi kullandırtırdık yani. Ve çok da iyi şeyler oldu bu anlamda. İnsanlar finans sorunu
İhracat yapabildi mi o zaman sizin altın verdirttirdiğiniz bu firmalardan ihracat yapan oldu mu?
olmaz olur mu? Finans sorunu tamamen aştı. Çünkü ufak firmalar için 2 kilo çok önemli bir şey yani. Her zaman için 2 kilo az bir rakam değil yani kuyumculuk açısından. Bu bakımdan da çok önemli bir projeydi burada.
Şu anda firma içerisinde üretim yapan bazı firmalar vardır ama ihracat yapmasını bilmiyor. Ve şu andaki yeni İhracatçılar Birliği Başkanı Burak Yakın da aynı zamanda Kuyumcu Kent'te bir tane ofis açtı. Bu yani orta ölçekli sizin o altın desteğiyle üretim yapmaları için hazırladığınız bu tip firmalar gibi aynı bu ofis üzerinden ihracat yapmasını nasıl yapıldığını öğretmek için bir ofis açıldı şu anda. Peki bu şu andaki İhracatçılar Birliği Başkanı nasıl görüyorsunuz? Yönetimi nasıl çalışıyor mu sizce? Eleştiri daha sene devresini doldurmadı ama sizden başlayalım.
Evet. Valla ben takip ediyorum. Kısa zamandır yönetimde ama iyi gidiyor gibi geliyor. En azından gayret gösteriyor, zaman ayırıyor. Bunun farkındayım. Yani yolda da bir takım şeyleri öğrenebilir. Bence kötü gitmiyor. Fuarlara koşturuyor her daim ama tek başına kaldığını hissediyorum. O yüzden de yönetiminin ona biraz destek vermesi gerekir gibi geliyor. Bu mücadele hep beraber yapılması gereken bir mücadele. Tek başına başkanın üstüne yıkılması gereken bir şey gibi durmaması lazım yönetimde.
Yalnız mı demek istiyorsun? Peki sizlere arayıp soruyorum, herhangi fikrinizden alışveriş yapıyor musunuz? Herhangi işte fikir alışveriş. Siz de deneyimli, tecrübeli birisiniz nihayetinde.
Biz öyle bir şey yaşamadık kendisiyle ama ihtiyaç olursa eminim ki arar. Demek ki böyle bir ihtiyaç şu anda yok. Koşturuyor. Tıkandığı noktada da bizim yapabileceğimiz bir şey olursa, yardım edebileceğimiz bir konu olursa her zaman sektör için ne gerekiyorsa biz hizmet vermeye hazırız.
Bu ihracatçılar ofisi için ne diyorsunuz? O yani böyle bir ofisin açılması sizce iyi mi? Uygun, faydalı mı sektöre?
Kesinlikle faydalı çünkü hakikaten bir dönem öncesine gidelim. Bırakın ihracat yapmayı, taşımacılar diye bir şey var yani. Adam kimse kendi bir kilo da olsa ihracatını kendin yap kardeşim. Niye başkası üzerinden ihracat yapıyorsun? Bunun sana her şeye faydası var. Yarın bankaya gidersin, ihracat yaptığın için para alabilirsin. Her türlü faturan oluşur elinde. Niye başkasının üzerinden ihracat yapıyorsun? Yapmasınlar. Bu çok doğru bir hareket bu. Ufak ve orta ölçekli firmaların bu tip kendi ihracatlarını yapabiliyor olması gelecekte daha büyüklerini yapabileceğini. Biz de öyle başlamıştık. O bakımdan önemli bir şey gibi görüyorum.
Peki bundan sonra tekrar aday olmak ister misin?
Şu an için böyle bir fikrim yok ama ben hiçbir şeye evet veya hayır demem. Şu anda işlerime kanalize olmuş durumdayım. Bu bakımdan da <clears throat> yani işlerimi daha iyi hale getirirsem, yoluna sokarsam neden olmasın? Hayatta her şey insanlar içindir. Bugün Kuyumcular Odası'na başkanlığına girmişiz. Yarın bakarsınız milletvekili olabiliriz. Öbür gün başka bir yerde görev alabiliriz. Bu bilmez hayat yani önümüze ne getirecek?
Çıtayı yükselttim diyorsunuz yani.
Ya ben bir şey hiçbir zaman alçaltmadım ki yükselteyim. O bakımdan yani her şey olabilir hayatta. Her şey de olabilir görüyoruz biz.
Şimdi bu yeni yeriniz hayırlı olsun. Çok güzel olmuş. Tabii buradan da bir cevap vermiş olduk. Bundan sonraki projeleriniz nelerdir? İleriye yönelik neler yapmayı düşünüyorsunuz? Sanırım biraz iş ağırlıklı. Bir de siz aynı zamanda bir dernek kurdunuz bu İKO İstanbul Kuyumcu Odalı Başkanlığı'nı yaptığınız dönemlerde. Bir önceki dönemde. Dernek ne durumda bu arada? Onu soralım.
Planlarımın içinde şu var. Yani tabii uzun bir zaman kaybettim. Uzun bir zaman işlerimden uzak durdum. Bugün iki tane ellerinizden öper iki tane oğlum var. Biri 26 yaşında, birisi 22 yaşında. Bundan sonraki hareketlerimizde kuyumculuğu hep diyordum ya ben, kuyumculuğu çocuklarımıza bırakmaktan bahsediyorum. Aynen de işte bu. Bundan sonra onlar adına onların altyapısını hazırlayacak mücadeleyi vereceğiz. Ve o mücadele içinde de her zaman farklılıklar yaratmakta kendimizi şey hissediyoruz artık biz. Yani bu bizim için, evet.
Yani şöyle mi düşünelim? Norayr İşler artık pırlantayı çocuklara bırakıyor. Adayla daha güçlü mü gelecek diyelim.
<laughs> Yani şöyle, çocuklarımın oluşması tabii elemanlarla uzun yıllardır çalıştığım için ben çok adam yetiştirdim. Çok atölyecisinden pazarlamacısına kadar bir sürü insan yetiştirdim. Bunların bazıları gerçekten hepsi düzgün insanlardı. Bazıları da yani hep elemanlarda sorun yaşanır ya, biz de o sorunları hep yaşadık yani. Çünkü ben elemanlarıma bütün bildiğim her şeyi öğretirdim. Yani öğrettim, yıllar boyu o şekilde hareket ettim. Şimdi o konudan biraz kurtulmak üzereyim. Niye? Çocuklarıma bir takım şeyleri öğretmek için mücadele veriyorum. Onları işin sahibi yapmaya çalışıyorum. Ve o farkı onlarla yaratacağımı biliyorum. Ben kuyumculukta hiçbir zaman dedim ya mütevazı olmadım. Bu lafımdan da bazıları çok rahatsız oluyor. <laughs> <laughs> Ben kuyumculuğu yapacağım, en iyisini yapacağım. Çok iyi şeyler yapıp ortaya çıkacağım, fark yaratacağım. Bu fark yaratacağımı da herkes görecek. Bunun için de attığım adımı, ne attığımı çok iyi biliyorum. Hayata başladık yeni baştan. Sıfırladık ve başladık diye şey yapıyorum.
Yani kayıp yok. Sadece sıfıra geldik, geri çıkıyoruz diyorsun.
Sıfırladık. Aynen öyle. O bakımdan hiçbir şey yok, kaygı yok. Bir kere kaygılanmak, ben burada da yani bu kaygı bakın belki 5 kere 10 kere bunu söyledim, kaygılanmak. İnsanı kaygı bitiriyor.
Sizden fazla piyasadaki kaygılara mı cevap veriyorsunuz?
<laughs> Onlar benim adıma daha çok kaygılanıyorlar herhalde o bakımdan, ama yok öyle bir şey. Kimse bir şeye kaygılanmasın. Her hayat olacağıyla varır ama insanlar ne yapıyorsa karşılığında onu bulur. İyi şeyler yapıyorsa mutlaka iyi olarak dönecektir. Bir insan için kötü bir şey, kötü niyet besliyorsa o da ona bu hayat içinde mutlaka kötü olarak dönecektir.
Cumhurbaşkanımız diyor ki Arapça men dakika duka eden bulur. Bunu mu demek istiyorsunuz?
Yani tam da aslında <laughs> onu demek istiyorum. Evet. Eden bulur, evet yani.
Joker soruya geliyoruz.
Söyle abi.
Oteli neden kaybettin?